Merhaba dostlar, nasılsınız? Keyifler nasıl? Bu videomuzun konusu hepimizin uğruna ömrümüzü adadığımız başarı, başarılı insanların toplumdaki tanımı ve bireysel tanımı üzerine olacak. Bildiğiniz gibi dünyaya hakim olan ekonomik sistem olan kapitalizm, sıradan vatandaşlardan işverenlere, devlet memurlarından yöneticilere kadar herkesin hayatını etkilemektedir. Peki bu ekonomik sistemde kimin başarılı olduğunu sorsam neredeyse herkes ne cevap verir? Tabii ki maddi olarak güçlü kimseler. Peki gerçekten de maddiyat başarının tek yolu mudur? Yani başarılı olmak isteyen bizlerin tek yolu çok ama çok para kazanmak mıdır? Dünya üzerindeki mesleki çeşitliliğin sebebi farklı şeylere ilgi duyan insanlar sayesinde ortaya çıkmıştır. Ancak çok para kazanmak isteyen kişiler için seçenekler daha yukarılara tırmandıkça azalmaya başlıyor. Bir şirket kurmak veya yönetmek, herhangi bir şeyin ticaretiyle uğraşmak, sanat eseri üretmek veya benzeri uğraşlar çok para kazandıran ancak oldukça büyük sorumluluk, hırs, merak ve bazen de sermaye gerektiren uğraşlardır. Bu dalların hiçbirine ilgi duymayan bir insan hayatı boyunca başarılı bir insan olamayacak mı şimdi? Fakir bir ailede dünyaya gelip baskıcı ailesi yüzünden kendisini keşfetmekten yoksun bırakılan gençler başarısız mı sayılmalıdır? Bunların hepsine değineceğiz. Ancak önce başarının tanımını ve kişisel olarak görüşümü bildirmeliyim. Başarı, tanımlanmış bir dizi beklentiyi karşılama durumu veya koşuludur. Yani bir insanın başarılı olabilmesi veya başarısızlığı çevresindeki insanların beklentilerine bağlıdır. Serbest piyasaya ve bireysel özgürlüğe bağlı bir sistemin başarı tanımı ile kapitalizmin kendisinin çelişmesi size de garip gelmedi mi? Kısacası başarılı olmuş olmak için başarılı olan bir nesil yetişti ve çocuklarının kendisinin ne istediğinin önemsiz olduğunu dayatan aileler kuruldu. Herkes aynı yoldan geçiyor, aynı üniversitelerde okuyor ve insan uğraş çeşitliliğine oranla çok dar sayılabilecek mesleki çeşitlilikte kendine yer bulmaya çalışıyor. Mevcut mesleki çeşitlilikte kendine yer bulabilen gençler hayatlarında mutlu ve başarılı olabilirken sanata, müziğe ve popülariteye bağlı mesleklere ilgi duyan gençlerin çoğu imkansızlıklar ve aile baskısı yüzünden istemediği işlerde çalışarak mutsuz hayatlar geçiriyor. İnsan kendi egosuyla daima savaş halindedir. Ego tatmin edilmediği zaman insan kendini değersiz, işlevsiz, sönük ve sevgiye muhtaç hisseder. Egoyu tatmin etmenin en belirgin yolu ise sosyal bir varlık olarak insanın kendisini çevresine kabullendirebilmesi ve saygı görebilmesidir. Ancak gel gör ki insanların çok azı bu dalda başarıya ulaşabilmektedir.
Dünyada ortalama insan ömrü yaklaşık yetmiş beş veya seksen yıldır. Günümüz sisteminde kabul görmüş belirgin insan davranışı ise eğitim, hayatının yarısını çalışarak geçirmek ve emeklilikte geri kalan ömrünü rahat tamamlamak üzerinedir. Peki ya bunu yaparken gerçekten mutlu kaç kişi var etrafınızda? Siz mutlu musunuz? Eğer öyleyseniz umarım mutluluğunuz daim olur. Ancak değilseniz başarının sizin için tanımını öğrenme zamanı gelmiştir demektir. Deepak Chopra'nın Başarının yedi Spiritüel Yasası kitabındaki başarı tanımına bir göz atalım. Başarı, mutluluğun artarak devamı ve hayatta daha değerli amaçları fark ederek ilerleme ve gelişmedir. Bu cümlede günümüz başarı tanımında gördüğümüz bir dizi beklentiyi karşılama durumu bulunmuyor. Deepak Chopra'ya göre toplumdaki insanların başarılı olmak isteyen insan hakkındaki düşünceleri oldukça önemsizdir. Çünkü hayat başkalarının söyledikleriyle hayatımızı yönlendirecek kadar uzun değildir. Mutluluğumuzun artarak devam etmesini nasıl sağlarız? Aslında cevap o kadar kişisel ve göreceli ki bunun cevabı yalnızca sizdedir. Bunu bulmanız için kendinize sormanız gereken bir dizi soru bulunmaktadır. Ne yapmaktan hoşlanıyorum? Ne yapmak beni sabahları yataktan heyecanla kaldırır? Hayatımın geri kalanını hangi uğraşa verirsem asla pişman olmam? Bu sorular sizin asıl istediğiniz o hobiyi, mesleği ve meşguliyeti bulmanıza yardımcı olacak anahtar sorulardır. Peki bu hobiyi bulduktan sonra bulduğunuz bu uğraşın, işin veya hobinin sizi tatmin etmesi, para kazandırması ve hayatınızın uğraşı haline getirmeniz için ne gerekir? Çalışmak, çalışmak ve çalışmak. Bilginin efendisi olmak için çalışmanın uşağı olmak şarttır. Balzac. Ancak daha önceki videolarda da kullandığım bir alıntı burada bize yardımcı olacak. Sevdiğiniz işi yapıyorsanız bir gün bile çalışmış sayılmazsınız. Confucius. Sevdiğiniz iş nedir? Bunu anlamak için ufak bir soru sorun kendinize. Çok param olsa dahi ne yapmaktan vazgeçmem? Başarının tanımını kendinize göre değiştirdiğinizde, başarılı olmanın o kadar da zor olmadığını ve çevrenin size dayattığından daha az stresli olduğunun farkına varırsınız. Belki hayaliniz mükemmel bir piyanist olmaktır, belki bir pilot, belki de profesyonel bir e-sporcu. Hayaliniz her ne olursa olsun, onu düşündüğünüzde sizi mutlu ediyorsa, sizi sabahları yataktan erkenden kaldırıyorsa artık pek fazla düşünmeye gerek yoktur. Çünkü siz artık hayalinizi biliyorsunuz demektir. Ancak henüz bulamadıysanız da üzülmeyin. Neyi sevdiğinizi kendinize sorun ve dürüst cevaplar verin kendinize.
Edison da yaratıcılığı ile ne yapacağını küçükken bilmiyordu. Ancak zamanı geldiğinde önemli icatlarda bulunarak insanlığa katkıda bulundu. Peki ya Nikola Tesla? Sizce dünyaca ünlü bu bilim insanı çok zengin ve maddi gücü yerinde olduğu için mi bu kadar başarılı sayıldı? Maddi olarak çok güçlü olduğu için mi bir otel odasında tek başına öldü? Albert Einstein dünyanın en zengin insanı mıydı peki? Bu insanları tanınmış yapan ve toplum tarafından kabul gördüren şey neydi? Sevdiği işi yapmaları ve tüm hayatlarını buna vermeleriydi. Sırf tanınsınlar diye de değil, kendilerini iyi hissettikleri iş yaptıkları içindi. Bazen kendimizin ne istediğini biliriz ancak iş onu yapmaya geldiğinde erteleriz. Bu kişisel disiplinden yoksun olduğumuzu gösterir. Kişisel disiplin doğuştan gelmez, sonradan edinilir. Disiplin, kişinin kendi kendini örgütlemesi, öz kontrolünü sağlaması, sorumluluklarını yerine getirmesi ve eylemlerini bir plana uygun sürdürebilmesi demektir. Başarılı bir insan, iyi hissettiği bir işi disiplinli bir şekilde yapan kişiye denir. Sosyal statü olarak kişinin sevdiği iş alt tabakalarda görünse bile kişi yapmaktan hoşlandığı şeyi her şeye rağmen gerçekleştirmek uğrunda adımlar atar. Şimdi de farklı bir bakış açısından bakalım. Hayatta yaşadıklarımız tamamıyla bir deneyimden ibarettir ve verdiğimiz kararların sonuçlarını hayatımızda görürüz. Peki neden yaşamak istediğimiz deneyimler için risk almak yerine risksiz bir yaşantı için canımızı sıkarak, yaptığımız işten nefret ederek ve ömrümüzü bize göre heba ederek hayatımızı geçiriyoruz? Neden yaşlandığımızda evlatlarımıza ve torunlarımıza anlatmak için deneyim biriktirip dolu dolu bir hayat yaşamıyoruz? Buradaki tek sorun maddiyat mı? Yoksa içimizde aşamadığımız korkular mı var?